Buna başlıyorum. Baba yalnız burada A var. A böyle. Anne! Anne! Anne!
Hı.
Bak. Biri böyle A'yı fırlatınca Harry Potter öldü.
Öyle mi?
Evet.
Öldü gitti. İkisi de öldü. Anne, arkadaşı da öldü.
Hı.
Ama şimdi neyimiz geliyor? Orkumuz geliyor. Oha! Allah düştü. Bunu Dur anne. Kaydetmene gerek yok şimdilik. Bunu taktım.
Ben de kaydedeceğim.
Tamam. Kaydet.
Ben de kaydedeceğim anne. <laughs> Daha büyük. Daha küçük. Kaydediyoruz. Anne bak, A olmuş burası, görüyor musun? A olmuş.
Dın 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 dın.
Yazık. Tamam artık ben de sizin takımdayım.
Haydi kalemizi buraya koyalım.
Bu hala kötü. Bu hala hala kötü. Hayır artık yavrularım da iyi.
Durun bakalım.
Hayır ben iyi olduysam onlar da iyi olması gerek. Artık onlar da iyi değil mi hayatım? Hayır baba. Hayır baba. Aa! Şimdi evet baba.
Şimdi iyi misin?
Evet. Evet. Baba. Baba. Baba.
Hadi.
Oğlum kolumu sığmam ama bu ateş yok.
Gel. Ya ya.
Bak ateş feneri buradaymış.
Bence ateş şu, şu mantara dikmişler ateşi, tamam.
Anne bu bizim saatimiz mi?
Ateşi şuraya dikmişler, tamam.
Tamam.
Nereye dikmişler ateşi?
Şuraya.
Tamam. Görsünler diye.
Ama diğerleri de geliyormuş, tamam mı? İyi misin? Tamam. Lan ne yapıyorsun? Heh. Hadi siz de gelin. Ağınıza girin.
Bu da Harry Potter, bu da Harry Potter.
Hayır.
İkisi de Harry Potter. Değil mi anne? Ben de kaydedeceğim anne.
Dur, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz deyince tamam.
Dur. Dur dur. Anne, bu kimin kitabı?
Bilmiyorum.
Anneannenin mi?
Hı hı.
Merhaba çocuklar, oyunumuz birazdan başlayacak. Ama siz görmeden önce oyunumuz bitti. O yüzden kayıt ediyor annemiz. Biz de söyleyeceğiz. Bugün savaş yaptık. O da önce savaşıyorlardı iyiyle kötü. Sonra da ölünce hepsi, onların ikisi hepsi ölünce ama bir böcek karınca, bir sürü böcek karınca onu da öldürdü o. Sonra da sonra da uyandılar.
Oyun bitti.
Sonra da onların takımdan oldu.
Oyun bitti. Sonra iyiler kazandı. Ama iyilerden son bir tane kalmıştı. O da kaleyi yıktım. Bütün askerleri bitirdim. Ama Harry Potter'da Harry Potter'da bunu yendi.
Sonra da
Aa, bunu unutmuşuz. Bu ne?
bu, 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 böyle.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için
Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.
yeni bir yeni videolarımızı kaçırmamak için mutlaka izleyin. Tamam mı?
Tamam. Ben dedim anne.
Bye bye. Du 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 du.
Hayır.
Du du du. Anne hadi basalım mı? Basacağım.